Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Takım videomdan sonra benden en çok istenen şeyi yapıyorum ve kendi pantolonumdan kalıp çıkaracağım. Daha sonra da bunu dikeceğim. Bunun ayrıntılı bir şekilde anlatımını göstermeye çalışacağım. O video çok uzun olmasın diye çok fazla ayrıntıya girememiştim. Bu videoda yine aynı tarz bir pantolon yaptım. Sadece cep eklemek gibi küçük değişiklikler yaptım. Umarım açıklayıcı olabilmişimdir. Gerçekten ayrıntılı anlatmaya çalıştım. Yine sorularınız olursa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ben oradan cevaplarım. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz eğer beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Öncelikle işe kalıp çıkarmayla başlayacağım. Kalıplarım için büyük boy aydinger kağıdı kullanıyorum. Kumaş pantolon yapacağım için dar pantolon yerine bol bir mamcin tercih ettim. Pantolonumu arkaya doğru ikiye katlıyorum. Ve bu şekilde kalıbımın üzerine seriyorum. Ve kenarlarından çiziyorum. Pantolon kalıbı çıkarırken dikkat etmemiz gereken şey, arkayı katladığımızda dikiş yeri tam kenara gelmiyor. O kısmı ekleyerek çizmemiz gerekiyor. Yani bu şekilde içte kalan dikişin kenara kaç santim uzaklıkta olduğunu ölçüp aynı ölçü kadar dışarıdan çizmemiz gerekiyor. Bu şekilde A kısmının kıvrımlarını net bir şekilde belirleyerek çiziyorum. Belini lastikli yapacağım için pantolonumun daralan kısmını daraltmadan dümdüz yukarı doğru çiziyorum. Daha sonra pantolonumu bu şekilde öne ikiye katlıyorum. Arka parçaya yaptığım işlemi ön parçaya da yapıyorum. Ön parçada da dikişlerin yerlerine dikkat ediyorum. Çizgilerimi belirginleştiriyorum. Arka bedenin beli arkaya doğru biraz yükselerek gidiyor. Ben bunun için 1 santim belirledim ve öne doğru daraltarak çizdim. Ve yanlarının denk gelmesi için ön parçayı da 1 santim aşağıdan çiziyorum belini. Daha sonra kalıplarımın ne olduklarını üzerlerine yazarak kenarlarından kesiyorum. 1,5 metreden biraz az pamuk saten kumaşım var. Pantolon için kumaş ayarlarken kendi boyunuz çok önemli. Boyunuzu mutlaka kurtarması, hatta fazla fazla kalması gerekiyor. Bu şekilde kumaşımı ikiye katlıyorum. Ve bir kenarına arka bedenimi, bir kenarına ön bedenimi yerleştirip iğneliyorum.
Birer santim dikiş payı bırakarak kesiyorum. Böylece birbirlerine simetrik iki ön, iki arka parça elde ediyorum. Şimdi pantolonuma cep yapacağım. Bunun için iki kat kumaşıma elimi koyuyorum ve kenarlarından çizip kesiyorum. Ben ölçüyü elimi kullandım. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Bir arka, bir ön ve kestiğimiz iki cep parçasını alıyorum. Cepleri ön ve arka parçayı yüzleri birbirlerine bakacak şekilde üzerlerine koyup kenarlarından iğneliyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey cebi ön ve arka parçada aynı hizada iğnelemek. Buralardan düz dikişle dikip sürfile çekiyorum. Bu şekilde açıp bir de üzerinden dikeceğim. Bu benim cebimin dışarı doğru çıkmasını önleyecek. Daha sonra bir ön parçayı ve bir arka parçayı yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste koyuyorum. Ve cepli kenarın cebin etrafını dolaşarak belden paçaya kadar iğneliyorum. Eğer cep yapmazsanız dümdüz olan kısmı belden paçaya kadar iğnelemeniz gerekiyor. Ve diğer kenarı da A kısmından paçasına kadar iğneliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikip sürfile çekiyorum. Diğer parçaları da aynı şekilde diktikten sonra iki bacak elde ediyorum. Bir bacağı yüzüne çeviriyorum. Ve tersine çevrili olan bacağın içine doğru sokuyorum. A kısımlarını birbirlerine denkleştirip iki taraftan da beline kadar iğneliyorum. Bu bizim pantolonumuzun orta dikişi olacak. Düz dikişle diktikten sonra ters çeviriyorum ve pantolon şeklini almış oluyor. Az evvel diktiğimiz yer bu ortadaki dikiş oluyor. Daha sonra belini lastikli yapacağım için kendi belime göre ölçtüğüm lastiği kesiyorum ve uçlarından zikzak dikişle birbirlerine sabitliyorum. Diktikten sonra bu şekilde katlaya katlaya lastiğe 4 eşit aralıkla iğne takıyorum. Burada ölçerek de yapabilirsiniz.
Pantolonumuzda zaten 4 dikiş olduğu için lastiğin üzerindeki iğneleri dikiş yerlerine denk getirip birbirlerine tutturuyorum. Buradaki amaç lastiği daha düzgün bir şekilde bir yere yığılma olmadan geçirebilmek. Makinemi zikzak dikişe alıyorum ve dikiş adımını 3'e ayarlıyorum. Ve bu şekilde iki iğne arasını çeke çeke dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde kenarını içeri katlıyorum ve tekrar üzerinden dikiyorum. Böylece lastik tamamen içeri saklanmış oluyor. Daha sonra paçasını yine duble paça yapacağım. Ama kumaşım yetersiz olduğu için diğer videomdan farklı bir yol kullanacağım. Paçamın altından yukarı katlanmasını istediğim uzunluğun 2 katı kadar bir parça kesiyorum. Ve bunu bu şekilde ikiye katlayıp ters bir şekilde paçama iğneliyorum. Bu kenarlardan düz dikişle dikip sürfüle çekiyorum. Daha sonra bu dikişli kısmı içeri doğru minikçe katlıyorum. Ve elimde içeriden dikiyorum. Burada ben dikiş görünmesini istemediğim için elimde diktim. Ve ayrıca kumaşınız paçayı istediğinizden 10 santim daha uzun kesebileceğiniz boydaysa takım videomdaki gibi kol ve paça tekniğiyle yapabilirsiniz. Yukarıya bırakıyorum. Kenarları diktikten sonra hazır elimdeymişken deyip üste katladığımız kısmı iki kenarından dikey bir şekilde birkaç dikişle pantolona sabitliyorum.
Daha sonra kemer için bir şerit kesiyorum. Kenarlarına sürfle çekip uçlarını minicik içeri katlıyorum. Burada yine kumaşım kalmadığı için bu şekilde yaptım. Ama siz kemeri istediğiniz kalınlığın iki katından biraz geniş kesip ikiye katlayıp kenarından dikip terste çevirebilirsiniz. Diktikten sonra pantolonumun arka orta kısmına kemeri elimde içeriden dikerek sabitliyorum. Burada köprü de yapabilirsiniz. Ben uğraşmak istemedim. Zaten bunu hep kemerle kullanmayı düşünüyorum. Ve pantolonumun bitmiş hali bu şekilde. Beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum kısmında fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın.